Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyim. Bu hafta gelen çiçekleri göstereceğim size. Az önce yeni gelmiş bu çiçekler. Böyle Queen'in mini gülleri var 39.90'a. Çok güzel güller. Şimdi koliden indirdiler arkadaşlar. Şöyle tomurcuğu üzerinde. Ve böyle 14.90'a para ağacı geldi. Bakın sukulent büyük. Hatta size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tanesini. Bakın. Bir hayli büyük. Onluk saksı muhtemelen. Şöyle büyük para ağacı geldi. Henüz kolisinden yeni indirdiler. Ve asıl muhteşem olan arkadaşlar böyle pilea geldi. Pilealar 9.90. Şöyle size göstermeye çalışayım. Ona kırılacak gibi çıkartırken. Şöyle dolu dolu. Bunlardan alacağım arkadaşlar. Pilea 9.90'a gelmiş. Dikkatlice yana koyayım. Şöyle fiyatında da indirim var aynı anda. Bakın. Sonra yeni gelenlerden özellikle kalanşolar 34.90 arkadaşlar, büyükler ama geçen haftadan kalma, bu hafta gelmemiş. Mini Queen'in kalanşoları 19.90 küçükler. Şunlar 19.90. Bu şekilde kauçuklar gelmiş. Fiyatına bakıyorlar. Bakın az önce kauçuklar yeni gelmiş. Şöyle dağ palmiyesi gelmiş arkadaşlar. Bir tanesini size yakından göstereyim. Gayet de güzel gözüküyor. Büyük. Bakın şöyle büyük kocaman dağ palmiyesi. Şöyle koyayım. Bu şekilde güller. Bu şekilde pilea. Şöyle geçelim. Şu kaktüsler bir önceki haftadan arkadaşlar. Hemen fiyatına 36.90. Bu sukulentler 13.90'a. Şöyle göstereyim size. Sonra şunlar yeni gelmiş, zeze bitkisi. Bunların da fiyatlarını henüz yapıştırmadılar. Zambiya ne kadar? Daha öncekiyle aynı fiyat olması gerekiyor ama gözükmüyor arkadaşlar. Dirkana limon lime'lar 79.90. Şöyle size uzaktan göstereyim. Bu aloe'lar şimdi gelmiş. Bu aloe veralar. Bunlar fiyatlarını görmeye çalışıyorum arkadaşlar. 24.90. Şöyle 25 liraya. Az önce gelmiş kutularında. Şöyle bir hayli kutu gelmiş. Bu şekilde kaktüsler 16.90. Maalesef boyalılar. Şöyle uzaktan diğerlerini size göstereyim. Bunlara daha önceden gelenlere sukulentler indirim varmış 6.90. Bunları tek tek göstermeyeceğim arkadaşlar. Geçen haftalarda paylaşmıştım. Benim asıl yeni gelenleri göstermek istedim sizlere. Bu kauçuklar yeni geldi.
Bu hafta Migros'a gelen çiçekler. Dağ palmiyesi yeni geldi. Mini güller yeni geldi. Para ağacı ve pilea arkadaşlar. Şimdi pilea'dan ben seçeceğim. İki tanesini alacağım. Fiyatı da gayet uygun. Şu şekilde diğerlerini geçen hafta paylaşmıştım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.